Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere G T Spirit firmasının üretmiş olduğu B M W M dört C S L G seksen iki modelini paylaşmaya karar verdim. Bu modeli detaylı olarak incelemeden önce M dört C S L hakkındaki önceki bilgilerime ve yaptığım araştırmalara dayanarak sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Gerçek M dört C S L sadece bin adet üretildi ve B M W'nin ellinci yıl dönümü için tasarlandı. Mevcut olan modele göre güç elli beygir arttırıldı ve beş yüz elli beygire yükseltildi. Bazı kaynaklara göre ise bu güç artışının sadece kırk beygir olarak arttırıldığı söyleniyor. Özellikle Almanya'da satışa çıkan bu otomobilin fiyatının yüksek olması sebebiyle oldukça gündemde kaldı. Fiyatını hak ettiğini savunanların konuştuğu konu daha az ağırlığa sahip olduğu ve daha fazla güç ürettiğiydi. Hazır ağırlık demişken bu değişimin yüz kilogram olduğunu hesaplamıştım. yüz kiloluk bir hafiflik gerçekten çok başarılı bir yenilik olmuş diyebiliriz. Tabii bu hafifliği sağlamak için çoğu parça karbondan üretilmiş. Örneğin iç kısımda ağırlığı azaltması açısından karbon koltuklar kullanılmış. Bu sayede boş ağırlığı bin altı yüz yirmi beş kiloya düşürülmüş. Hafiflik konusunda geliştirildiği kadar performans konusunda da B M W ilerleme kat etmiş. İki kapılı bu otomobil sıfırdan yüz kilometre hıza üç nokta yedi saniyede ulaşmakta. iki yüz kilometre hıza ise on nokta yedi saniyede ulaşmakta. Maksimum hız üç yüz yedi kilometre ile sınırlandırılmış. Motor sporlarını takip edenlerin bildiği üzere Nürburgring'deki pistte kendini kanıtlamış bir otomobil. Bu otomobil sekiz ileri otomatik şanzımana sahip ve gücü en iyi şekilde arka lastiklere aktarmakta. Arkalarda yirmi inç, önlerde ise on dokuz inç jantlar kullanılmış. Acaba bu koleksiyon modeli orijinaline uygun olarak tasarlanmış mı? Şimdi hep birlikte modeli kutudan çıkarıp detaylı incelemesine geçelim. Modelleri köpük kutu içerisinde satışa sunan G T Spirit firması son çıkardığı modelleri bu şekilde açık kutu tasarımı ile satışa çıkarma kararı almıştı. Önceki videolarımda bahsettiğim gibi bu açık kutu tasarımı her ne kadar görsel olarak hoş dursa da modelin güvenli bir şekilde taşınıp kargolanması için pek de güvenli değil. Resin malzeme kullanılarak üretildiğinden sert darbelerde vida birleşim yerlerinde çatlama olması durumunda maalesef model kutu içerisinde savunmasız kalmakta. O yüzden beklediğiniz kargo geldiğinde birçok parçaya ayrılmış olarak karşınıza çıkabilir. Bu konu hakkında uyarılarımı yaptıktan sonra gönül rahatlığıyla detaylara hep birlikte geçelim. Ignition modellerde olduğu gibi alt tablanın karbon dekal kullanılarak tasarlandığını görmekteyiz. Modele genel olarak baktığımda boya kalitesinin oldukça iyi yapıldığını görmekteyim. Bu rengi çoğu kişi farklı renklerle karıştırıyor. Rengin doğru adı Frozen Brooklyn Grey olarak geçmekte. Gövde tasarımı olarak birebir ölçeği ile kıyaslandığında herhangi bir farklılık gözüme çarpmadı. Yeni M dört C S L'in on sekiz ölçekli modeline baktığımızda Videonun başında bahsettiğim gibi önlerde on dokuz inç, arkalarda ise yirmi inç jantlar kullanılmış. Ayrıca önlerde iki yüz yetmiş beş otuz beş, arkalarda ise iki yüz seksen beş otuz lastikler tercih edilmiş. Ön tarafta yan kanatlara sahip daha büyük ön ayırıcıya ek olarak kırmızı renkle daha da vurgulanan yeni tasarlanmış bir ızgara var. Ön tampon üstünde çeki demiri kapağı gibi ufak detaylar yine unutulmamış. Bu yüzden G T Spirit firmasını resim modellerde gayet başarılı bulduğumu tekrardan belirtmek istiyorum. Opsiyonel sarı gündüz farları da model üstünde yer almakta. Arka kısımda daha fazla bastırma kuvveti üreten ve aynı zamanda güçlü bir duruş sağlayan büyük bir kanat yer almakta. B M W logosu ellinci yıl tasarımı ile uygulanmış. Bagaj logosunun sağ tarafında M dört C S L yazısı yer almakta. Ayrıca M dört C S L yazısı arka plaka üstüne de uygulanmış. Arka tampon üstündeki çeki demiri kapağı yeri yine belirginleştirilmiş. Modelin iç kısmına geçtiğimizde daha hafif olması için arka koltuklar gibi ekstralardan vazgeçilmiş. Ön koltuklarda karbon dekaller kullanılarak gerçekçi bir görüntü yakalanmış. Ayrıca modelin dış kısmında kullanılan kırmızı çizgiler iç kısımda yine kullanılmış ve gayet uyumlu durmakta. Direksiyon üstünde saat on iki işaretli kırmızı detay dikkat çekmekte. Direksiyon üstünde ve ön konsol kısmında alkantra kaplama varmış gibi gözükmesi açısından mat siyah boya kullanılmış. Ayrıca direksiyon üstündeki fonksiyon tuşlarının dekaller kullanılarak detaylı bir şekilde yapıldığını görmekteyiz. Üretimini Temmuz iki bin yirmi iki yılında başlanan bu otomobilin diecast modeli bir yıl aradan sonra G T Spirit firması tarafından üretildi. Kendi model araba koleksiyonuma katmak ve sizlere tanıtmak için aldığım bu model hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.